Karışık.
Ama mermi lazım.
İki ekip var şu an orada. Hala var mı ya?
Mermi lazım.
Hala iki ekip var galiba.
Aynen aynen şu tepedeler baksana.
Oha aynen sen ağlamazsın. Seni de patlatırlar.
Tamam.
Atıyorum.
Hayır Memo şunu tarı kanka.
Kanka yok yok görünmüyor. Oy helal sana.
Ah. Kaç kill? Puanı hesaplamamız lazım. Abi gel lan. Yunus. Memo. Memo aldın onu.
Yes.
Kill geliyor. Hop hadi bakayım. Memo sen de. Goodbye bro.
Kardeşim hoş geldin.
Goodbye goodbye. Hadi bakayım.
Ersin almadım mı onun lootunu ya?
Yok yok. Taner Bey senin e, kaç killin vardı?
elli beş kişi abi. Benim yüz kırk sıfır kill. Kill olmadı hiç.
Ah Memo Memo arabaya bak arabaya bak. Açıktan koşuyor. Yat yat.
Yatınca
Memo vuracak seni vuracak vuracak vuracak. Ha headshot mıydı o? Oy çok aldı aldı. Memo karmaş olur mu? Bir daha. Oy çok iyi lan çok güzel. Lan sis atmış. Memo bas bas aşağıya bas kanka. Memo at kafayı.
atmadım mı? Tamam.
At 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 çık at çık. Zaten on kill yeter bize ya onun puanı. Bu scrim'e yeter bence. Lan çabuk odaya girin.
Abi lobi atıyorum.
altmış iki kişi abi, altmış üç.
altmış iki mi? Bir dakika kaç olması lazım?
altmış üç abi. <laughs> yetmiş olması lazım galiba.
on dokuz takım. on dokuz takım ona göre Memo. Memo at bir ve dördü. Oha Memo. Memo solda solda aynen orada. At. Helal. Orada. Helal sana be. Tamam.
Hadi bak.
Memo beş kill tamam. Alırız ya.
altmış bir kişi abi.
Ve ben çıktım. Çık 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 çık.
Ben lobi attım.
Çık.
Tamam ben de gideyim.
Puanları hesaplayacağım.
Bende
<laughs>
bende dört kill vardı.
dört kill.
Aynen.
Tamam bize atar ya. Yasin söyler. Ee, birinci olduk mu? Hemen diğer ee, scrim'e zulüm olmaya geliyoruz. Direkt başlayacak ha ona göre. Bu arada hadi hesaplama yapalım. Benim kaç